Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfaktaki zepselerimi tanıtıverdim arkadaşlar. Benim torunun oyuncakları her tarafı yaydı gittiydin arkadaşlar. Hep topla, çok şeyledi. Onları bir toplayıveren dedim arkadaşlar. Her şeyi yayıyor. Ondan sonra da güzelce topluyor. Ama annesiyle çabuk gittiklerinden şunu bakın, temizlik yapıyor arkadaşlar bunlardan bile. Her şeysi var. Arabaları sürüyor, hayvanları var. Evlerinin bir odası oyuncak odası arkadaşlar. Geyiği meyiği var arkadaşlar. Bunlarla oynuyor. Anneanne, anne. Bugün ben ne diyor biliyor musun? Horozlu tavuğu bile var arkadaşlar. Bugün ben diyor ki anneannesi, anneannesi diyecek, demek istiyor ki Göktuğ'un anneannesi diyecek. Öyle diyor arkadaşlar. Çok akıllı. Eşim motor bindiydi gelince bizim burada kahvecimiz var. Kahveci Ali deriz biz. Abimiz var sağ olsun. Çok iyi, çok severiz. Saygı sevgi duyduğumuz bir abimiz. Onun kahvesini unutmamış. Parmağından işaret ediyormuş dedesine. Oranın için gidip çikolata alacak arkadaşlar o da. Ondan sonra oyuncaklarını kaldırıveren arkadaşlar çocuğumun. Arkadaşlar brokoli alıp geldim. Brokoli sobamız da yanıyor. Bir bakın isterseniz. Alevini de baksanız arkadaşlar nasıl alevi. Alevi nasıl yanıyor. Brokolilerimize şöyle parçalayıveren de daha güzel kaynasın. Ben bunu çiğ mi yiyorum arkadaşlar? Çok seviyorum çiğ yemesini. Çiğ yemesi de güzel oluyor bunun. Burasını kapmayalım. Burasını kapmayalım arkadaşlar. Böyle yapraklarından yıkayıverdiydim ben buna. Arkadaşlar. Ocak bardağımız da kaynadı arkadaşlar. İyi oluyor. Beyaz çamaşırları falan ıslayıveriyorum. Heh. Bu da kaynasın gaz sobanın üstünde arkadaşlar. Bunları da alın. Çayımızı da demleye veren arkadaşlar. Suyumuz nasıl kaynayıp duru bakın. Suyumuz kaynayıp duru arkadaşlar. Suyumuz da kaynıyor arkadaşlar. Hı. Beyim bey bayan bir çay içiverelim. İçtik zaten de. Sobamızın başına çamaşırlarımızı serdik. Biraz sonra serecekler arkadaşlar. Brokoli hem film bakacağız. Bugün bizim dizimiz var arkadaşlar bugün. Ee, eşimle ben seviyoruz o diziyi. Onu bakacağız. Ondan sonra hem de çayımızı içeceğiz. Bugün sofrada arkadaşlar ben ne dedim size? Ee, limonlu zeytin ettim. Kendi ürettiğim maşallah bak.
Kendi ürettiğimiz yoğurt. Ondan sonra dalgan koyuverdim. Eşim çok seviyor tuzu banıp banıp yemesine. Peynir, pırasa. Vallahi bugün öyle yiyeceğiz arkadaşlar. Kaç gündür ekmek de etmedim. Bugün bakkal ekmeği yiyeceğiz gari. Ee, hazır ekmek yiyeceğiz bugün. Ondan sonra ne yapalım? Bugün de böyle olsun dedik. Her gün yemek mi yiyecek, duyacak. Öğlen yedik, canımız istemedi. Geç akşamdan hafif olsun diye sobanın başında yiyeceğiz. Oturacağız, filmimizi izleyeceğiz arkadaşlar. Ee, köy yerinde bugün ne yağmur yağdı. Kaç günlerdir arkadaşlar. Hiç dinmedi. Biraz yağmurdu da hayvan bakmaktı bizim için zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Güçle kuvvetle hep beraber el birliğiyle yapıyoruz. Bugün de yardımı damadım gelmiş. Sağ olsun. Ee, her gün geliyor. Kaç gündür her gün geliyor arkadaşlar. Ondan sonra ben evin işlerini açık şeyleri bakıverdim. Kaç gündür kızımı evlenettik ya. Açık böyle evim, kendi evimin işlerini işledim. Daha bitmedi bile. Ondan sonra yağmurda dışarılar batıyor. Pot, mandalinin yaprakları dökülüyor. Yağmurda her taraf çamur oluyor. Köy yeri çok güzel ama zorluğu da var. Zorluğunu katlanacağız gari. Her gülünü seven dikeni katlanırmış arkadaşlar. Değil mi? Sobamızda brokolimiz kaynasın. Su, su kaynadı zaten. Bardaktaki sudan katverdim. Onu turşu edivereceğim. Benim eşim çok seviyor. Çayımızı su kaynıyordun, demledik. Bardağımız kaynıyor. Sıcacık yuvamızdan, evimizden video çek verelim dedim bir akşam akşam. Hep dışarılardan çekeceğiz arkadaşlar. Bir dedik, evimizin içinde çekelim dedik. Canlam, arkadaşlarım, kardeşlerim, her zaman başımın üstünde yeriniz var. Özen teyzenize like atma, abone olma unutmayın arkadaşlar. Siz varsanız ben varım. <clears throat> Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.